Hoş geldiniz. Geçenlerde Borsa Salonu'nda da ifade ettiğim gibi Muğla ve Antalya'da meydana vuku gelen yangın nedeniyle büyük bir mağduriyetler yaşandığını ifade etmiştim. Mağduriyetin büyüklüğü de kırsal kesimde olduğunu söylemiştim. Üyelerimize yardım için bir kampanya başlatmıştık biliyorsunuz. Bu kampanya çerçevesinde üyelerimiz biraz sonra e, isimleri de e, telaffuz edeceğim. yirmi bir ton un, e, otuz, yirmi beş ton da e, yem e, sevk ediyoruz. Ama şu anda Antalya'ya göndermiyoruz. Antalya'ya bilahare gidecek yoğunluk var. Şu anda Milas'a gönderiyoruz bunları. E, yirmi bir ton unu dört tane fabrikamız verdi. E, beşer ton. beş ton Kırtızlar, beş ton toplu un sanayi, beş ton onsa, beş tonunda Nora un.
Bir tonda şey başka palamut.
bir ton da Palamutoğlu, yani Kadir Özgönül kardeşimiz verdi. yirmi bir ton kamyon yirmi bir ton alıyor. yirmi bir ton unu oradaki köylülerimize ulaştırmak üzere kamyonumuza yükledik, gönderiyoruz. Tabii bunları onar kilolukta yaptık ki daha rahat taşınsın. Üreticiye daha rahat verilsin. Öte tarafta yem de yüz yirmi çuval yemi çiftçiler yem